Fatma Hanım, bir sürü işimiz gücümüz var. Daha kalacağınız oda hazırlanmadı. Bütün gün buradan çıkmadınız. Ben akşam yemeğiyle ilgilenirken siz lütfen kalacağınız odayı hazırlayın.
Ya Meryem Hanım, Nesrin sabahtan beri ortada yok. Bir türlü haber alamıyorum. Benim elim ayağım iş tutmuyor ki.
Gelir biraz sonra, gelir. Boşuna merak etmeyin. Kimse o kıza bir şey yapamaz.
Acaba Kerim Bey gelmiş midir? Ya herkese dert anlatacağım ama yalnız onunla konuşmak daha doğru olur. Dırdır çekecek halim hiç yok.
Hay Allah. Nereye koydum ben bu telefonu? Anladım. Salonda unuttum sanırım. Nesrin, yeni mi geliyorsun sen?
Şey, bir süredir bahçede oturuyordum da.
İyi misin peki?
Ben mezarlıkta Cem'le karşılaştım da.
Çalışma odasına geçelim, orada konuşalım, olur mu? Dizin gerçekten kötü olmuş.
Cem'den kaçarken oldu. Yere düştüğümde yakaladı beni. Mezar görevlisi olmasaydı elinden kurtulamazdım.
Bu çocuk artık çok fazla olmaya başladı.
Annemdeki para yüzünden çıldırmış. Neden aldınız deyip bana saldırdı. Meryem Hanım'ın verdiği avansı bile elimden aldı.
Bu kadar açgözlü olunmaz ki.
Eğer, eğer burada yaşadığımızı öğrenirse para koparmak için peşimizi bırakmaz Kerim Bey.
Bir insan hayatında kaç defa nikah şahitliği yapar Beren? Herkesin gözü üzerimde olacak. Ben de çok şık olmak istiyorum.
Seni anlıyorum Tuğba ama bu benim sorumluluğum değil. O yüzden bunu babama git sen açıkla.
İyi peki. En iyisi söyleyip kurtulmak.
Bence de.
Merak etme sen. Ben buradayken ne senin ne de annenin kılına hiç kimse zarar veremez.
Biliyorum. Bu eve geldiğimiz ilk günden beri bütün ailenizi bizim için karşınıza aldınız. Size olan güvenim sonsuz. Bizi asla yarı yolda bırakmayacağınızı biliyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.